Merhabalar, Filiz'in Yemek Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bana destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim sesini açmayı, paylaşımlarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere vazgeçemeyeceğiniz salata çeşitleri arasında yer alacak pancar salatasının tarifini paylaşıyorum. Bu lezzetli tarifin yapımına geçiyoruz. iki adet pancarı soyuyoruz. Soyduktan sonra dört eşit parçaya bölüyoruz. Uygun bir tencerenin içerisine alıyoruz. Üzerine gelecek kadar su ilave ediyoruz. Pancarı haşlamaya bırakıyoruz. Haşlamış olduğumuz pancarları rendeliyoruz. Salatamızın içerisine beş yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı süzme yoğurt, bir diş sarımsak, salatamızı karıştırıyoruz. Servis tabağımıza alıyoruz. Bir tutam maydanozla süslüyoruz. Kesinlikle tarifimi deneyin arkadaşlar. Denedikten sonra yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız inanın çok sevinirim. Şimdiden tarifimi deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.